O zaman peki.
O zaman istek şarkı sana ben bu gece ölmem. Ölmem ölmem. <laughs> Ya ama ya Sümeyye var ya sen de. Bir yandan gazlıyorsun bir yandan öldürüyorsun beni.
Yarın mobil yapalım.
Gömüyorsun.
Yusuf.
Yarın bir şey yapalım Sümeyye'lerle.
Yani aynen o kadar konuştuk şimdi ayıp olmasın.
Ben ama dediğim gibi win almayayım ya. Susmam. Gerçekten susmam.
Sen bir dene de.
Atladım.
Dağ gibi yiğitler.
Takım var solda.
Ay şaka mı ya?
Georgopol'a iniyorlar.
Yani George Pool'da adam olmaması mümkün değil zaten.
İki tak. Onlar kendi arasında çatışırlar. Hiç şey yapmayın. Hastane bir takım var.
Tabii tabii.
Abi herkes buraya geldi yine.
Yusuf bildiğin hikayeleri bize anlatma tamam mı? Şimdi lütfen. Hadi.
Hangi bildiğim hikaye?
Biliyorsun geleceklerini. Türkiye'ye mi gidiyoruz?
Abi ama uzak sonuçta bu kadar gelmemeleri lazım.
Gelirler abicim gelirler.
Hastane bir takım, Georgopol iki takım.
Peki niye loot yok?
Abi bayılıyorum var ya.
Cam kırdım.
4 var. İsteyen var mı? Atıyorum. Attım.
Ne atıyorsun? M4 mü?
4. 4x.
Burada 3 çanta var geçerken alın.
Alırdık ya. Üstünde yer yok mu?
Alıyorum. Aldım. İhale yapar gibi.
Sattım.
Bunu şöyle. Bir M4. Bana bir M4.
Ben de bir M4 bir beril var. İstersen veririm birini.
Hala çanta bulamadım.
Alırım ya.
Bir evde vardı.
Kullanmayacak.
Tamam. Neredesin sen? Ben hemen geliyorum.
Geleyim o zaman.
Ay, evde bir şey yok mu?
Hadi.
Oy.
Sen maviye girelim.
Hı hı.
Hı.
Ben şu evlere gireceğim ya. Hiçbir şey bulamadım. Bayağı kötü loot.
Orada şeymiş. Tamam ben şu berili atıyorum sana. Şu önümüzdekine gidelim.
Teşekkür ederim.
Şu binanın. Ben girmiş. Rica ederim.
Tamam.
Ortadakine gidiyorum.
Şu dördü verseydim.
Dördümü verseydim.
4x istemiş.
Sen mi bana verdin?
Hı hı.
Tamam.
4 burada.
Tamam,
Hı hı. Arkaya gidelim.
Georgopol içinde kapışıyorlar.
Fazla KNT bulursanız işaretleyin lütfen.
6x'im var fazladan.
Güzel.
Var mı alan?
Bir 6x daha buldum.
Ben altı alırım. Altı almam.
Diğer 6'yı da ben alayım o zaman.
Tamam. Biri bende.
Adamlar geldi buraya. Hastane geldi buraya. Önümde şu an. Binaya girdiler.
Kaç bence?
Bence de kaç.
Böyle.
Çok uzağız.
Bu kadar bu kadar net.
Bende kurşun bile yok.
Bir nak.
Yusuf kaçıyorum. Adam bildiğim için direkt ona doğru koştum.
Bir nak daha.
Evdeler mi hepsi?
He he. İki nak var burada. Biri öldü. İki öldü.
Tarıyorum.
Üçüncüsünü bilmiyorum nerede. Dikkatli ol. Ses yok üçüncü ayaktan.
Burada burada. Yusuf.
Tamam. İşaret koy yerine.
Şurada bir yerde. Ses aldım.
Tamam. Dikkatli oyna. Diğer tarafa bakacağım. Tamam, diğeri burada gördüm. Şurada diğeri. Body shot'lı, yine hepsi kafa benim. Diğeri sıkıyor bana.
Koşuyorum. Aa, eve girdi, eve girdi.
Etrafımı sardılar. Tamam.
Nak.
Güzel.
Evin üstündeymiş lan.
Arka var.
Bir tane yedi yukarıda.
Üste üste üste.
Üste mi?
Evet.
İkinci katta. Bir tane yedi benden.
Temiz. Bu temiz.
Tamam. Abi kaskımı, 3 kaskımı, pardon 3 yeleğimi ve kaskımı sıfıra indirdi.
Abi benim de aynı kask yarı. Bir mermi sıkabildiler bana, o da kask.
Nasıl yok?
Başka var mı?
Yok abi.
Şu an yok, bura temiz.
Gelmedi sanırım. Tamam.
30 mermide bu kadar olur mu ya? Allah aşkına. Şunu yere atayım da bir bakın Allah aşkına, böyle bir şey mümkün mü? Şuna bak.
Hah.
Adamların kaskları sapasağlam biliyor musun?
Şuna baksana bir. Yeleğimi görsen. Yeleği niye atamıyorum ha? Çantada yer yok.
Burada yelek var bu arada.
Alayım ben onu ya.
Bunda iki tane namlucu var.
İki tane var. Ben istiyorum yani anlıyorum.
İki tane var burada. Benim 6x kimdeydi?
Gel.
Burada emergency pickup var bu arada.
Gel gel, attım oraya. Kask var mı?
Ona bakmadım.
Kaskım yok.
6x'i nereye attın?
Şimdi içeride.
Görmedim, görmedim. Gördüm.
Birazdan geliyorum görmezsen.
Gördüm, gördüm, aldım. Uzun sürdü, daha ölmediler ya.
Şurada bir loot var, haberiniz olsun.
Hareketlere bak vay. Geliyor bin. Bu adam bu işi. Ya işte böyle şeyler yazdı. Abi olay bende bitiyormuş.
<laughs>
Aa, alan geldi.
Alan geldi evet.
Evet, araba bakıyorum.
Şurada şey var. Motosiklet var.
Tamam. Georgopol'a dikkat et. Bir motosiklet de ben buldum. Birer tane alıp gidelim.
Tamam. Hop.
Aa ben taksi buldum, tamam. Toros buldum burada.
Taksi.
Yolcu.
Aslı.
Yolcu.
Aslı seni almaya geliyor.
Tamam.
Çıkıyoruz biz.
Tamam.
Benim.
Boost'un var mı?
Var.
Boost'u olmayana 2-3 tane verebilirim.
Ne?
Boost'u olmayana 2-3 tane verebilirim.
Ay siktir.
Ay, vay.
Of ölmedik ama.
Ben süreyim istiyorsan. Ben motorda daha şanslıyım. Biliyorsun.
<laughs>
Dolu mu evler? Burada araba patlamış.
<clears throat>
Korku dolu anlar ya.
Abi güzel bir yer bulmamız lazım. Bence sağlı gitmeliyiz. Sol doludur. Sağ da doludur. Sağdan vazgeçtim tekrar.
Şuraya bakmayalım mı ya?
İşaret büyük ihtimal dolu ya. Şu ev dolu mu Edo?
Buranın
Boş.
ses var solda.
Şöyle bir etrafı görelim önce.
Şu tarafta ses var.
Şey dolu gibi.
Bakıyorum ama.
Bir de ben bakayım 8x'imle.
<laughs>
O ev boş bence de. Şu ileridekilerden emin değilim.
Kendimi ateş atayım mı sizin için?
Hayır hayır.
Yok,
Sen C4
Tabii ki.
gerek yok bence.
aldın mı?
Tabii ki hayır. Efendim?
C4 aldın mı?
Keşke olsa da C4 yok.
Bizim Edo şey ya, intihar bombacısı. Oyunun sonuna kaldığımızda bir eve bir takım doluştuğu zaman arabaya C4 koyuyor, gidiyor adamların dibinde patlatıyor.
Direkt ara. Aynen öyle.
Bir takımdan kurtarıyor bizi.
Helalleşiyoruz önce.
Hadi gel helalleşelim.
<laughs> C4 bul.
Helalleşmeyeceğiz.
O nasıl bir helalleşmek ya?
<laughs>
Nasıl? Ben de bak.
Baştan çıkarma galiba.
Ben de göreceğim ben de.
Böyle helalleşiyoruz.
Hadi.
Pekala. Alanı nereye verir? Şuraya doğru çekecek alanı. Hissediyorum. Yani dediğim gibi.
Karşıdaki tepeye doğru geçelim mi? Oradan mı dönelim?
Vallahi bakıyorum şöyle haritaya nasıl oynarız diye de. Bir sonraki alanı şuraları çekecek. Aslı'nın işaretine doğru. O kesin.
İşte şöyle
Şurası işte dolu mu bilmiyoruz. Ona göre oynayalım.
doludur büyük ihtimal ama oradan ilerleyeceğiz.
O zaman ortadan rotate açacağız şöyle. Ama gazı bekleyelim önce.
Bence bence düz devam edebiliriz ya şöyle.
Arabayla mı yaya mı?
Burada biri var.
Dümdüz. Ya şey yürüyerek.
İki gördüm. Ağaçları var. Ağaca biniyorlar. Burada.
Evet.
Son 40 saniye. Alan biraz çeksin gidelim o zaman. Arka bir toparlasın kendini.
Gördü bizi.
Nasıl gördün sen?
Gidiyor galiba ya. İki.
Bir arkaya bakacağım ya.
Sıkayım mı şuraya?
Sıkma sıkma bir şey. Gerek var mı?
13 kişi var. 1, 2. Onda 2 gördüm ben. Oraya doğru gideceğiz zaten bu arada.
Evet tamam. Adam belli etti kendini. Şu tepe dolu. Tepenin arkası.
Aynen.
Tamam düz oraya pushlayalım bence.
Oraya şey yaptı bak. Şu tam işaretimde duruyor bir de. Kesiyor etrafı.
Arabayı da bir yandan aslında bırakmayalım. Ben rotate atarak arabayla oraya geleceğim.
Tamam. Pushluyorum ben.
Şimdi alanı ortaya verirse arabayı cover yapmak zorunda kalacağız. Arabamız olsun yine.
Nereye gidiyorsunuz?
Aslı geleceğim mi gidiyor mu?
Ya niye bu tarafa gidiyorsunuz anlamadım abi.
O taraf biraz açık.
Evet. Solumuz doluymuş gördünüz mü? Şuradalar.
Şu an yoğunluk zaten solda ya.
O adamlar kesip yerini alabilir.
Aslı ölmeye hazır mısın? Benimle gelenler genelde ölüyor.
Ölmeye mi? Lan niye ölüyoruz?
Ya bilmiyorum, üstüme çekiyorum ben adamları.
Hakkımız helaldir.
Açığa geldik, böyle gelirsek tabii öldürürüz abi. Bu ne? Eyvah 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 eyvah.
Hazır mısın?
Eyvah yanlaya yanlaya.
Biz şimdi keşif yapacağız önden. Beyler evlerden henüz sıkan yok bize.
Hı. Dedin ve o neydi?
Biri sol taraftan doğru sıktı da.
Biri havan mı atıyor?
Sanki.
Niye ayrıldık ya biz? Çok ayrı olduk.
Baksana.
Buraya gelecek onlar.
Havan atıyor.
Şu evleri tutacağız biz.
Evet evet, havan atıyor.
Havanın şey atıyor, evler atıyor. Galiba. Şey evler diyorum. Şurada bir yer atıyor.
Aa, yukarıda şey var. Bak bak, uçan var.
Planör mü?
Evet. Doğru.
Yok yok.
Şey.
Bak.
Tamam, kurtarmayla gelmiş. Önümüzdeki evler temiz. Hareketlilik yok.
Bence geneli orada ya.
Aa, orada bir şey oldu.
Nerede?
Nerede?
Ha, şeyin sesi ya o. Şu mavi nokta bilmem ne çipi var ya.
Ha, restledi mi birini?
Araba geliyor. Aslı gördün mü? Tek.
Mesela.
Bize geliyor. Hazır ol. Şimdi.
Yedi bir tane düş.
Güzel.
Öldü.
Çok iyi.
Nereye varmış?
Hı.
Olur. Olur.
11'i bu arada.
Adamda 17 tane boost var ya.
Boost demişken ben bir şeyler. Enerji drink alırım ya bu arada.
Loot'un altında. Gideceğim mi, vereyim mi?
Versene biraz. Thank you.
Dört tane de first aid var adamda.
Ben yoktu.
Ortaya doğru yaklaşalım mı?
Alanı bilmiyoruz. Arka gelir mi diye şüpheleniyorum.
Aynen. Bu biraz sıkıntı mi?
Baktığın yön var ya, oralardan şüpheleniyorum ben bir tık.
Aha. Bakıyorum.
Ben ortaya bakacağım. Kim nerede diye.
Şu uçak sesi çok fazla ya.
Aa, drop'u bize attı bu arada. Bize yani biraz ilerimize.
Ne?
Drop.
Şimdi o drop'u bize atmadı, bana attı. Önce bunu bir düzeltelim.
Aa, aa.
<laughs>
Elinde ne var? Elinde ne var Yusuf?
AK.
Diğeri?
Ne diyeceğim? İki takım kapışıyor karşıda.
M24. Drop sizde ya, biz ileri oynadık.
Nerede?
Siz alın gelin drop'u ikiniz.
Umarım. O evler buraya bakacak bence.
Evet, sağımızda adam olabilir.
Nerede drop abi?
Drop'u göremediniz mi?
Düştü. Düştü düştü. Tamam.
Ha, gördüm tamam.
Ha, buraya düşmüş.
Şimdi gördüm.
Öne düşüyormuş. Ben arkaya düşüyor zannediyorum.
Ya benim bu arada her şeyim 3. Ben neye koşuyorum buna bilmiyorum.
Bak gittin ne var bari bak.
Aa, 3 3. AVM var. İsteyen.
Ben alırım. Koşuyorum oraya. Beni lütfen koruyun. Bir AVM oynayayım. Hiç AVM oynamam.
Kafa alanımı değiştirdim.
Sana mı?
Burayı görmüyorlar bu arada.
Geliyorum.
Abi burada nasıl adam yok ya? Garip.
Şu an iki takım var bence ve ikisi de şurada.
Arka taraftan kimsenin gelmemiş olması bilmiyorum. Garip geldi bana.
O kurşunu al. C4 var içinde.
Alayım mı C4'ü?
Pekala, ben arkadan oynuyorum.
Yok yok.
Koruyayım.
Herhalde burada kimse yok anladığım kadarıyla.
Dur. Bir saniye.
Evin etrafını sararsak win bizim.
Evet.
Bir saniye.
Biz açıktan oynayacağız gibi ama.
Tamam, adam birini duydum.
Yukarı çıkmayacağız mı?
Tepede, şurada. Evi darlıyorlar.
Sen çık istiyorsan.
Ben gidiyorum.
Git git. Ev ve ikisi şey yapıyor ya şu an.
Aldım bu arada.
Aynen, ikisi tepede, ben arkalıyorum onları. Diğerleri de evde.
Ben eve doğru yaklaşıyorum bu arada hafif hafif. Drop'u gene buraya attı bu arada.
Gördüm. Burası smoke'luyor kendini. Alanı eve verdi. Bu hiç iyi olmadı. Ben adamlarını arkaladım.
Ben çok açıktayım bu arada.
Çok ayrı kaldık. Bence böyle olmamalıydı.
O arka var, arka var.
Oo, hoş olmadı.
Abi arkaya o kadar baka baka geldim ya.
Direkt aldılar ya. Nerede?
Kimse yoktu.
Nerede?
Edon'un öldüğü yerde adamlar.
Evet görüyorum şu an. Smoke attı oraya. Ben eve pushlayacağım galiba Aslı. Ya sen çok tehlikeli yerdesin ve oradan şey gelecek.
Göremiyorum ki adamları şu an.
Tamam göremeyeceksin sen.
Biri gördü beni.
Evet sana evden sıkıyorlar.
Ya of.
Tek ümidim bu ikisi diğerine koşması.
Koşuyor bunlar. Onlar basacak onları.
Aha.
Bir kişi gördüm.
Nerede gördüm ben görmedim.
Sağdan sağdan gitti. Şuradan sağdan şu ileriden sağdan sağdan gittiler. Ama ben bir gördüm.
Ha şurada görüyorum. Sıkıyor. O ölecek galiba. Vurdu çünkü onu.
Bırak aynen. Aynen.
Vurdular onu.
Dur. Ha, ağzıma sıçtı.
Yani diğerlerine bitirmesini bekleseydin ya.
Yat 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 yat. Bilmiyor seni, yat. Ama tepe görürse öldün.
Evet. Lan.
A gecikmesi.
Alo. Evet.
Şu an sunucu çöktü. Abi ya inanmıyorum. Gerçekten PUBG bize win aldırmamak için elinden geleni yapıyor.
Ha şaka gibi.
Reconnect'e bastım ama.
Ben de bastım.
Tekrar bağlandı.
Evet bastım ama. Bakalım.
Yo yo, sunucu çöktü, geçmiş olsun.
<laughs> Ağzına sıçayım. İnanılmaz gerçekten.
Yani dene yine şansını da sunucu şu an çöktü ya.
Aa,
Deneyeceğim ya. Geldikçe deniyorum. <laughs>
Ben yarın bir hocaya
Ben de
adam.
gideceğim ya. Büyü müyü mü yaptılar bize, anlamadım ki.
Adamların da beni gitti ya.
evet.
Hayır, bizim win gitti.
Biz win alamazdık ki.
Alır ya. İki takım birbirine oynuyordu orada.
Evet.
Ama diğer takım iki kişi değil miydi?
Ben
Dağdan gelen.
Hiç önemli değil.
ya 2 2'ye 3'ler işte.
Şimdi birbirlerine kırdıracaktı. Son adamı direkt vuracaktı. Zaten canı az olacaktı.
Aynen. O yüzden keşke sıkmasaydın ya. Neyse.
Görmedi ki beni. Bilmiyor ki.
Öyle mi?
Aha. Hala arkası dönük. Ben bakıyorum adama şu an.
Gördüm onu da.
İmlecim önün üstünde yani.
Gördüm onu da.
Abi yok, bağlanmıyor ya.
Anladı sandım smoke falan attığı için. <laughs>
<laughs>
Çok yani. Bugünlük bu kadar PUBG yeter çocuklar.
Dalga geçer gibi.
<laughs>
Aha, connection timeout dedi.
Tamam, yok yok, çöktü.
Attı.
Sunucu çöktü ya. Ya abi
İnanılmaz.
Semiray tüh be demiş. Yani gerçekten tüh be. Tam güzel bir oyun çıkarttık dedik. Bunda da sunucu çöktü.